Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlere karşınızda modlu Minecraft'ın bir bölümünden devam ediyoruz. Yanımda abiş var, hoş geldin abiş.
Hoş buldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız Sakar?
Bugün tabii ki de oyuncak.
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle hadi söyle.
Bugün arkadaşlar sıfır T L ile Minecraft'ta oyuncakçı dükkanı açacağız. Biliyoruz şaşıracaksınız ama gerisi Sakar Reis'te.
Allah, valla oyuncak bir dükkanı açacağız yani kısaca. Şu anda bize ne lazım biliyor musun abi?
Bir şey diyeceğim, hani bizim sıfır T L'miz vardı. Senin elinde silah var. O silah zaten on bin dolar. At onu, o ne öyle?
Yok.
Şuna bak. Oo, <laughs> versene bir kere sıkayım onu. Ver ver ver.
Ha?
Oha silaha bak.
Ben silahımı alma.
Oo, mermileri de var. Güzel. Pistol en sevdiğim. Sakar.
Ne?
Sen bana geçen yengenin videosunda bayan doktorun arkadaşlar. Bayan doktoru biliyor musun sizin izleyiciler?
Kaçın!
Gel buraya gel. Öcümü alacağım oğlum. Neredesin sen? Bittin sen Sakar.
Allah, kaçtım valla.
Neyse. Seni bulurum ben. Hadi gel.
Ee.
Bak ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Oğlum bak senin öyle bacaklarını, bacaklarını sıkarım.
Aa, vurma vurma vurma, tamam tamam vurma.
<laughs> Tamam hadi başlayalım.
Ne?
İlk başta ne yapacağız?
Tamam.
Söyle, biliyor musun yapacağımızı?
İlk başta gidip tabii ki de biliyorum biliyorum. Şimdi ilk kez çiçek toplayacağız.
Aynen çiçek toplayacağız. Ben o sıra ağaç kırıyorum. Kum lazım, toprak lazım.
Tamam.
Bol bol. Bir de Sakarcığım şey diyeceğim. Bir sürü gül topla, tamam mı?
Tamam topluyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir bin beş yüz like gelirse hemen karşılamış olursunuz.
Hop.
Ee,
Bu video bin beş yüz değil beş bin like gelecek. Biz de bunun ikincisini çekeceğiz.
yok ya beş bin gelmiyor.
beş bin gelecek gelecek. Bak, bak, bak beş bin like gelsin. Diğer bölüme de sıfır T L ile fitness salonu açalım. Nasıl?
Çok iyi olur. Hemen kas yapmış olurum.
O zaman like atmayı unutmayın arkadaşlar.
He. Vallahi. Vallahi bak izlenmiyor videolara, üzülüyorum ha ben. Hadi bakayım.
İzlenir ya, izlenir. Arkadaşlar bir like atalım Sakar'a.
Ee, bu arada diyorlar ki yorumlarda hala diyorlar satıcı yazıyorlar. Ben ne yapacağım? <laughs>
Satıcı. <laughs> Arkadaşlar Sakar, e, bizim kanalda, Bay Doktor kanalında. O prim de yaptım Sakar. Şimdi bana abone olacaklar.
He, abone olun.
<laughs> Arkadaşlar Bay Doktor kanalında Sakar bir videomuza gelmedi. Biz de o yüzden onu sattı dedik. Sonra Sakar'a gitmişler, şey yazmışlar. Satıcı yazmışlar. Ayıp ya, yazmayın öyle şeyler.
Aynen öyle yazarsanız vallahi ben üzülüyorum yani. İzleyesim gelmiyor kendi videomu. Ee, arkadaşlar bu arada e, yorumlara şey yazarsanız yani Sakar Bebek ve Bay Doktor yazarsanız hepinizi yorumunuza kalp atacağım. Abi ne desin?
Herkese atacak mı? Söz ver, söz ver.
He, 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 her zaman atıyorum ki istersen git bak.
Ben inanmıyorum. Valla tamam lan, bakacağım bu videodan sonra.
He. Bak.
Gerçekten bakacağım, okey.
Valla tamam bak. Şöyle ben direkt topladım ha.
Hadi bakalım. Tamam ben de kumları toplama. Ben kürek yaptım ya. Sabahtan beri ağaç kuruyorum. Sakar sen var ya en zor işleri bana veriyorsun ha.
Tamam.
Valla.
Hey.
sıfır T L ile komik ko-, komik diyorum ya. sıfır T L ile oyuncakçı dükkanı mı açılır? Ama açacağız.
Açılır.
Biz yaparız. Biz adamız.
Sakar başarabileceğiz mi?
Başarabileceğiz, başarabileceğiz.
Başaramadık Sakar. <laughs> Videonun sonunda öyle demeyelim. Başaramadık arkadaşlar.
Neyi başaramadın?
<laughs> Aa çakıl da topluyorum ben. Çakıl da lazımdı. Değil mi?
Allah aynen. Arkadaşlar bu arada videonun ilk başında şey konfeti patlatıyorum ya ben abi.
Allah.
Herkes onu beğenmiş ha.
Evet. Valla konfeti güzel.
He.
Bence videolara montaj yapmalısın ya.
E.
Sen güzel yapıyorsun ha böyle, değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Eyvallah bana diyorlar montaj yap diyorlar, artık montaj yapacağım ben de. Beğeniyorlarmış.
Tamam hadi gel, biraz topladım kanki. Önce şu masayı yapalım.
Ha tamam.
Ondan sonra ı, yüzemiyorum.
Bekle ben sana çiçekleri atam.
Gel. Dur dur bana atma, sen yapacaksın Sakar, ben değil. Kanki öyle bir şey yok.
Ha tamam.
Ben eşyaya bak, E'ye bas şimdi, arama yerine Deco yaz.
Ha.
Bak orada Deco, Deco bench var, gördün mü?
Ha.
İngilizce.
Ha bu kolay.
İşte onu yapacağız kanki, bak çok kolay. Ben şimdi sana şey getireceğim.
Ama bizde lapis yok. Lapis yok.
Yok yok lapise gerek yok. Bak altta şeyler var. Ee, boyaları gördün mü? Bak o boyalarla da yapabiliyoruz. İki tane yapılış. Aa lapis lazım. Hii, onu unuttuk. Kaktüs de lazım. Sakar unuttuk ama bir tanecik lazım. Onu buluruz ya.
He. Bir dakika.
Ben gidip bulup geleyim mi?
He bulup gel.
Tamam ben gidip bulup geliyorum. O zaman sen de o sıra ne yap biliyor musun?
He.
Bize bir sürü boya lazım Sakar. Bir de e, dükkanı yapmak için ne lazım?
Tamam.
Dükkanın etrafını bence odundan yapalım bu bölümlük.
Ha. Tamam.
sıfır T L ile odundan da olur ya, olmaz mı Sakar?
Olur.
O zaman sen şimdi al şu taşları, gel buraya.
Ha.
Bunu al. Bunu da al. Bence balta bir sürü ağaç kır, ben geliyorum kanki.
Tamam ben ağaç kırıyorum, sen de git şey yap.
Ee, aa, deniz mükemmel.
Kaktüs bul. Lapis bul. Ondan sonra gel buraya. Arkadaşlar bu arada abişin de kanalına abone olmayı unutmazsanız sevinirim yani. O da bana emek veriyor.
Bay Doktor'a abone olun arkadaşlar. Bana da abone olun. beş yüz bin abone olacağız.
Aynen beş yüz bin olacağız.
Yarım milyon.
Ben de otuz bin oluyorum.
Sen otuz bin mi oluyorsun? Ay ezik. otuz bin ne ya?
He.
<laughs> Şaka şaka, otuz bin gerçekten. Harbi otuz bin oldun mu sen? Oha.
He ben otuz bin oluyorum. Az kaldı.
Nasıl başardın Sakar?
otuz. Video atarak.
Video atarak.
Abi burada sümüklü böcek buldum ben.
Sümüklü böcek mi?
He.
Ne yapacağız sümüklü böceği?
Bilmiyorum yerim herhalde. Yok lan bu sümüklü böcek değilmiş, kurtmuş.
Sümüklü böcek yenir mi lan Sakar? Kafayı yemiş arkadaşlar bu. Vallahi billahi.
Ana kurt buldum, öldürdüm, balçık topu çıktı. Ne yapayım ben bunu ya?
Bilmiyorum. Aha lapisi de buldum. Aha kaktüs de bulacağım birazdan.
Ha. Bul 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 bul.
Kanka bir şey diyeceğim. Burada kum vardı. Dur dur ben kaktüsü niye ça- çabuk bulacağım biliyor musun? Burada çöl olabilir değil mi?
Ne nerede? Olabilir.
Evet. Çünkü baksana etrafta kum bayağı var.
Allah. Arkadaşlar e, şu sohbetten şeyi kapatayım da kötü duruyor videoda. Ha, neyse onu kapatmıştım doğru la ben. E,
Neyi kapattın ya? Kapatma bir şey. Neyi kapatıyorsun?
yo bir şey kapatıyorum çünkü şey oluyor. Videoda kötü gözüküyor.
Bir şeyi kapatıyorum çünkü şey oluyor. Sese bak ya. Arkadaşlar Sakar'ın sesi çok tatlı değil mi?
Abi niye herkes bana şey diyor, clownfish diyorlar bana, o ne?
Clownfish ne lan? Bilmiyorum. Clownfish. Klon şey demek. Kopyalamak. Fish de balık demek. Balık kopyası demek.
Balık mı? Nuba söyleme ha, çıldırır.
Evet, klon oğlum. Klon, klon ne demek? Google'a yazsınlar. Klon ne demek?
Ha.
Birinin kopyası demek. Ee, fish de balık demek. İşte balık kopyası. O değil mi?
Benim İngilizcem yok, ben anlamadım. <laughs>
<laughs> Sakar, what is your name desene.
Ben... What is your name? Hı.
<laughs> What is your name ne arkadaşlar? Yoğurt diyor Sakar bildiğiniz ya.
Your name işte.
Vallahi bu ne oğlum ya. <laughs>
Doğru söylüyorum ya, yalan söyleme.
Okey kanki, ben bütün malzemeleri hazırladım. Kaktüsü de buldum.
Abi fakir okuma yazmayı unutmuş ha, ben geldim.
Geldim, evin oradayım. Ben evin oradayım. Ben evin oradayım. Gel gel kanki.
Abi sana sabah duasını öğretmiş de sabah duasını yap.
Al. Sabah duası mı? Dur bir dakika, yapacağım kanka.
He yap.
Arkadaşlar bizim sabah duamız da bilmeyenler için hemen okuyorum onu. Aslında dua değil la, günah. Dur dur. Sabah büyüsü diyelim. Hokus pokus sabah oluyoruz.
Ha işte.
Bak oldu, gördün mü?
Aa ben yaptım.
Tek attım. <laughs> Tamam, sana ne lazım başka şimdi bakalım.
Ha. Ben yaptım yaptım bitti dur. Aa kil lazım dur.
Oha, yaptın mı?
Dur kil lazım.
Oğlum Sakar adamsın lan sen. Arkadaşlar Sakar gerçekten yetenekli abi, ben size söyleyeyim.
Allah. Abi bana diyorlar ki evleri çok güzel yapıyorsun.
Evet, evleri güz- o yüzden hep sana yaptırıyoruz biz Sakar. Niye sana yaptırıyoruz sanıyorsun? <laughs>
Bana niye hep yaptınız lan? Hep kilitliyorsunuz kaçıyorsunuz, ben yapacağım diyorsunuz.
Bana ne, bana ne? <laughs>
Valla bir tane video attım. on sekiz dakikalık videoyu sevmedik, sevmediler ya.
Olabilir.
Ha.
Kanka sende çiçek var değil mi? Vereyim ben sana.
Ha bende var var. Yapıyorum ben.
Tamam, oyuncakları da Deco beşten yapacağız arkadaşlar.
Buna bu ne ya, buna bu ne ya.
Bakın bunu çoğu YouTuber bilmiyor.
Hop hop.
Video game moddan alıyor. Biz size öğretiyoruz.
Yaptım.
Bu videoya like atın.
Hadi bakayım.
Şimdi Sakar hiçbir oyuncağı alamıyorsun değil mi içinden kanki?
Evet.
Evet, şimdi onu nasıl alacağız biliyor musun? Bunların içinden boya doldurmamız lazım. Boyalar nasıl yapılıyor biliyor musun?
Ben ya, bende var.
Öyle boya değil. Onlardan değil. Bunun boyası var kanki.
Neden lazım?
Bak bunun ismini biliyor musun? Clay yaz oraya.
Ana buldum.
Clay yaz. Clay.
Blue Crafting Clay.
Hayır hayır, o değil bak. Red Crafting Clay, Blue. Aynen aynen o kanka. Onlardan sarı da yapacağız.
E, onu diyorum işte.
İşte bak bende kumla toprak var. Lapis falan da var.
Abi bana lapis ver, lapis ver bana, lapis ver.
O yüzden yani. Al. Bunları da al.
Ver ver ver.
Bunu da al. Bunu da al. Daha başka item bunu, bu kaldı. Bunu da al. O bütün her şeyimi aldın Sakar. Bu nedir ya?
He hepsini soydum valla seni.
Vallahi soydun. Ama önce burada crafting'de yapman lazım onları.
He. Yapıyorum yapıyorum dur. Şöyle yapılıyormuş.
Dükkanın ismi ne olacak? O zaman dükkanın ismini de yorumlara yazın arkadaşlar.
Aynen dükkanın ismi ne olsun, ona göre biz satışlara başlayacağız.
En çok like alanı yapacağız.
Ve para kazanacağız.
<laughs>
Milyoner olacağız.
Milyoner mi olacağız? Biz.
Hı. He.
Şu an olduk Sakar bak. <laughs>
Olur valla olur bak.
Sakar.
He.
Senin bu donunu biz sen beş senedir giyiyorsun değil mi? Yeni donlar satılıyor ha.
Yok. on iki sene.
<laughs> Kaç?
on iki sene.
Sakar sen zaten yedi yaşındasın. Nasıl on iki oluyor?
Ben yaşımı bilmiyorum.
<laughs> Sakar.
He.
Kes lan.
Allah. Vallahi döverim ha.
<laughs>
Vallahi gel buraya.
Tamam dur dur. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Vallahi vururum ha.
Sakar.
He.
Ellekten movik movik. Nasıl dans ediyorum? Güzel değil mi? Yetenekliyim bak.
Lan telif yiyeceğim yapma.
Üf.
Tamam tamam hadi ben ne yapayım? Al al bende kürek var vereyim sana.
He. Sen ne yapıyorsun? Ver.
Al al kürek var bende. Desene öyle.
He. Yo ben kürek sevmiyorum. Ben elle kırmayı daha çok seviyorum. Arkadaşlar bazı youtuberlar ya burada söylemeyeyim de isimlerini Game Mode'dan alıyoruz.
Elle kırmayı daha mı çok seviyorsun? Ben ağaç kırıp geliyorum.
Biz de Game Mode'suz yapıyoruz yani. Abi kömür buldum la ben.
Kömürü ne yapacağız? Sakar kömüre ihtiyacımız yok ki.
Işık, evin içini ışıklandırırız.
<laughs> Aa doğru, dükkana ışığı nasıl yapacağız? Onu da kömürden yapacağız. Arkadaşlar sıfır T L ile dükkan açıyoruz gerçekten lan.
Burada kömür var.
Ben ağaç kırıyorum kanki, bay bay.
Ha tamam ben de şey.
Geleceğim birazdan.
Şunu alayım buraya koyayım. O nasıl yapılıyormuş bakalım. Ha şunu alayım böyle yapalım. Allah hepsi bitti. Puh, Allah belanı ya.
<laughs> Sakar ne diyorsun sen videoda ya? Bu ne ya? Allah Allah.
Ne yapayım bitiyor. Gıcık oluyor.
Tamam.
Şöyle.
Dırırır. Bir altmış dörtlük yaptım bile. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu baltayla ağaçlar çok hızlı kırılıyor. Sa- Bir şey değil mi? Bu tah hani taş balta var ya, çok fark.
He.
Normal tahta baltayla taş balta çok farkı var.
Arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz. Bu videoya da bir like atın yani. Şu iki saniyelik şu tuşa tıklayın bak.
Aynen aynen. Bak hala like atmayanlar var. Oğlum hepinizi vururum lan.
He.
Bak bacağınıza sıkarım valla.
Ben de yeni montaj yapmayı öğrendim. Abi şey etti.
Aynen. Arkadaşlar Sakar'a montaj yapmayı da öğrettik.
He.
Sakar var ya yakında yüz bin olur. Ben size söyleyeyim.
Ben yüz bine doğru gideyim. Plaketimi almak istiyorum ben de.
Ha YouTube plaketi mi?
He ben de onları istiyorum.
Ha benim var, benim var. <laughs>
Aynen sende var.
Kanki geldim. üç altmış dörtlük yeter bence, gel.
He. Bence de yeter. Ee, şundan yaptık. Ne koyayım başka? Turuncu koyayım. Yok.
Al. Bu arada arkadaşlar üç tane meşe ağacı, yani bu bildiğiniz hani huş ağacı var ya, çevrilmemişten kırk sekiz tanesi üç stack yapıyor.
Aa yeşil var. He.
Çevrince haberiniz olsun.
Bunu nereye koyuyorum ben?
Aklınızda bulunsun. Bak bu da bilgidir ha. He? Önce crafting'den yapacağım, boya yapacaksın önce işte. Boya yaptın mı?
Aa ben koydum bunları. Ha oldu.
Oldu değil mi?
Oldu. Aa.
Evet bak bu oradan kanka bütün renkleri koyacaksın işte. Bir sürü biz de içinden oyuncak alacağız.
Tamam ben oyuncak alıyorum buradan. Ben sana şunları vereyim, sen ev yapmaya başla.
Evi ben mi yapacağım?
He başla sen. Hadi sana bugün verelim.
Bugün ben yapıyorum. Okey o zaman dükkanı deniz...
Evet.
Oo Sakar deniz manzaralı yapalım kanka.
Bugün sen yap, sen yap.
Bence de bence de bugün ben yapayım evi. Gerçekten. Bak ev çok güzel olacak biliyor musun?
Hmm. Ben de oyuncakları alıyorum valla. Aa burada civciv oyuncağı var. Bunlar çok sever çocuklar. Domuz oyuncağı, inek oyuncağı. Bunda var. O domuz değilmiş lan, bu koyunmuş. Ben renk körüyüm herhalde, bilmiyorum. Şunları alalım böyle. Burada kedicik var. Abi sen ne yapıyorsun?
Geldim geldim. Sakar bir şey diyeceğim.
Ha?
Telefondan beni arıyorlar. Dediler ki Bay Doktor dediler seni vurmaya geliyor. Ben dedim hayırdır lan, silahım var dedim. Sonra bir baktım ki dört tane mermim var. Bunun birini sana sıksam birini kendime sıksam ölür müyüz?
Nasıl lan? Ölme hiç. Ben kurtarırım seni.
O zaman tut. Of.
Bak. Bak gizli geçitinden bak getirme minigun'ımı ha.
<laughs> Minigun mı? Ama biz sıfır T L ile başladık. Neyse arkadaşlar bu silah da öylesine.
He.
Sakar bunu yapmış video öncesi.
Ben kendimi korumak için yaptım onu.
Kendini korumak, benden mi koruyacaksın kendini?
Yok kendimi.
Arkadaşlar Sakar gerçekten var ya bazen beni üzüyor ya. Benden korkuyor <laughs> galiba.
Abi bende bütün boyalar bitti.
E tamam.
Ha tamam yaptım.
İşte bir sürü yaptık kanka. Bak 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 ben evi yapıyorum. Sen de git şey yap işte.
Ben oyuncakları yaptım, bitti oyuncaklar.
Kaç tane oyuncak yaptın?
otuz iki tane.
Oha gerçekten mi?
Ya o kadar yapmadım da bak işte lafın gelişi bayağı var.
Tamam o zaman senden şey istiyorum kanka. Tabela yapmanı istiyorum. Gel buraya, bir de şuraya chest koyayım. Bütün oyuncakları üstüne koy.
Tabelayı ne yapacağız?
Şuraya koy oyuncakları.
Tamam.
Ben şimdi şuraya slab'ler yapacağım kanka. Bir de bunun üstünü Sakar bunun üstünü kapat ya. Al kanka sen çok iyi yapıyorsun. Bir zeminini zeminini.
Evet.
Al al zeminini yap. Sen çok iyisin al.
Evet yapalım. Şöyle yapak hızlıca.
Ben de o sırada ne yapacağım biliyor musun? Slab yapacağım. Ama çok güzel olacak Sakar biliyor musun? Müthiş olacak.
Ha. Abi bu arada ben Noob geliyor ha.
Vallahi gel. Ne oluyor?
Noob geliyor, bana mesaj attı.
Noob geliyor mu? Nereden geliyormuş Noob?
He, animasyon dünyasından geliyormuş.
Gerçekten mi?
He.
Oha çok iyi. Gelsin. Noob'u özledik ya.
Gelsin bunlar, ben de özledim. Allah, bunlar kırak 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 kırak.
Vallahi Sakar bence güzel oluyor kanka.
He. Abi ben de valla ben de yeni öğrendim montajları.
Bak, bak senin yüzünden yanlış koydum ya.
Sen ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorum?
Ya böyle yapılmaz ki.
Ya sen altını bir doldur göstereceğim ben sana ya.
Yok sen Yo yo böyle yapma bak, ben sana göstereyim bak, bunun daha güzeli var.
Çok güzel olacak. Vallahi ama bak böyle çok güzel oldu.
He.
Bir tane oyuncak versene bana. Hiç oyuncak. Aa burada varmış. Aa çalacağım. Oo Sakar.
Oyuncakları çalma seni vururum.
Oo. Patron dolu bulmuş. Arkadaşlar şuna bakın. Gel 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 Sakar gel.
Ha hepsini buldum. Bak sana ben göstereyim bak nasıl yapıldığını.
Dur ben de biraz oyuncak yapayım şuradan Deko Bank'ten.
Ben çok çok el yaptığım için bak bak.
Boya, ben de boya yok ama ya.
Bakıyor musun?
Dur bakayım. Koy kanka.
Bak.
Ha altın ama yok ya benimki daha güzel. Bence benimkini yapalım ya. Hadi hadi sen üstünü yap.
Neyse iki de yapak hadi sen. Bu sefer senin dediğini yapayım.
Ben oyuncakları yerleştireceğim.
Tamam. Abi e, sen hatırlıyorsundur eski serilerimizden.
Neye?
Vardı ya bizim eski serilerimizden olan.
Eski serimiz hangisi?
Crazy Craft.
Aa Crazy Craft mı?
He, herkes onu çok beğenmiş ha.
Aa, o güzel. Sakar şunu kırsana kanka ya. Şurada bir tane blok bırakmışsın.
Tamam.
Gel gel.
Dur bekle kırayım dur. Oyuncaklar çalayım ben önce bir. Ha, tamam.
Hadi hadi. Şey yap kır şunu.
Neye kırayım?
Bak şurada blok var onu kır.
Ha kırdım.
Normalde kırarım ama sana yaptırmak istedim.
Ha tamam.
<laughs>
Ben oyuncakları koyuyorum.
Ne kadar komik.
Aa, bu koyulmuyor bir dakika.
Bence güzel oluyor. Neyi bir dakika?
Bu koyulmuyor.
Çok koyulmuyor mu?
Vallahi koymuyoruz, dur. Ha koydum.
Aa süper oldu ama Sakar neyse bu kadar oyuncak ya, sadece bu kadar mı yapabildik oyuncak?
Al. Ha var da var da bu ne?
E, bana vermedin hiç.
Al. Ha ben hepsini koydum. Bu kadar oyuncak yapabildim.
<chuckles>
Bence şimdilik bu kadar yeter. Burayı da şey yaparım.
Bence de sıfır T L ile sıfır T L ile bence yani bence çok güzel.
Dur dur. Çok iyi yaptık bence de. Bir dakika bak, buraya ne yaparız biliyor musun?
Yalnız arkadaşlar bu videoya on bin like'ı unutmayın ha. Değil mi Sakar?
on bin like değil, abartma abi, bana o kadar gelmiyor.
Gelecek ya bak bu videoya gelecek diyorum. Bay Doktor var videonda. Ben çok ünlüyüm Sakar, sen beni tanımıyor musun?
Ben seni çok tanımıyorum.
Ben, ben seni tanımıyorum.
<laughs>
<chuckles> Aa bak ben bir de bunlardan yaptım kanka.
Çık oradan. Dur çık oradan çık.
Şunun üstünü bir kapatayım. Aa buraya satış yeri yapıyorsun sen.
He.
Arkadaşlar Sakar gerçekten yetenekli ya. Vallahi.
Allah, burayı satış yeri de yaparız.
Allah.
Dur buraya kapı da yapacağım.
Sakar bunun üstünü sen kapatacaktın. Bak yine ben kapattım ha. Yeter artık ya.
E ben altı yapayım.
Ben kapatmıyorum. Bana ne? Bana ne?
Ha ben yapmam ya. Dur. Valla şunları koy.
Sakar ben bir de üstünü yanlış yapmış olabilirim kanka.
Video uzun olsun zaten. Uzun olsun, sıkıntı olmaz zaten. Video uzun istiyorlar.
Ha doğru. Bak bak ben ne koyuyorum bak bak. Sakar bak kanka bak çok güzel oldu.
Ne koyayım?
Abi tam dükkana benzedi. Gel gel buradan bak buradan.
Oha. Aa bak bende de var ondan.
Dur. Oo koy koy bendekini de koyayım şuraya o zaman. Bu da son olsun.
Dur.
Gel bir de dua okuyalım. Sabah duası geliyor. Hazır mısın?
Sabah duasını sen yap, ben yoruldum onu demekten.
Okus pokus sabah oluyoruz. Bak oldu gördün mü?
Sen bizim daha duaları bilmiyorsun, ben öğreteceğim onları sana.
Bence çok güzel oldu. Bunun da fiyatlarını o zaman yorumlarda belirtsinler arkadaşlar.
Bence de.
Belirtin bunların fiyatlarını yorumlarda. Video çok uzun oldu.
Dur.
Sakar hadi ben gidiyorum. Daha kendime video çekeceğim arkadaşlar.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Bana ne, video çekeceğim kendime. Ben gitmem lazım.
Ya çekersin vallahi döverim, gitme bir yere.
Arkadaşlar o zaman bu videoya like atın. Bakın sizin için gitmiyorum.
Aynen.
Vallahi. Ne bu Sakar, bunu da kırak buradan ya. Millet o-, oyuncak yapmasını öğrendi videoda.
He tamam, öğrenir.
Koskoca YouTube bunlar oğlum. Game mode'dan alıyor hepsi. Bizden öğrenecekler şimdi.
Nasıl game mode'dan yapıyorlar?
Saldıralım. Evet.
Hileciler.
Evet. Çoğu YouTuber öyle oğlum. Sen ne sanıyorsun? Herkes Game mode'dan alıyor. Biz Game mode'dan yapmadık.
Hileci. Dur şuraya para şeyi de koyayım.
Onlara böyle pat pat sıkacağım böyle.
Buraya parayı da koydum. Şurayı da üstüne kapatalım hızlıca.
Hadi mermim bitti.
Ana bizde şey yok, cam yok.
Tamam tamam bence bu kadar yeterli. Devamını biz yaparız Sakar.
Aynen doğru. Şöyle hızlıca şunları koyayım.
Hem bak böyle sahil havası verdik gördün mü?
Hop hop hop.
İnsanlar direkt böyle girecek.
Aynen. Var ya sana bir şey değil mi?
Sakar üstünü kapatma lan. Sakar üstünü kapatma kanka. Yaz ya. İnsanlar gelsin buraya.
Ay benim aklımda çok güzel bir şey var. Bunun üstünü kapatacağım, ortasına cam koyacağım.
Aa, o da güzel. O zaman ben lamba yapıyorum bize.
Tamam.
Bu sağ tıklayınca yanan lambalar var biliyor musun sen onları?
La. Yok bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorsun ya? Sakar var ya sen de.
Ben otomatik devrede yapıyorum saat. Direkt tuşa tıklıyorum düğmeye.
He.
Ona düğmeye tıkladıktan sonra direkt kafanın üstünden ışık çıkıyor.
Işık mı çıkıyor?
He öğrendim ben onu.
<chuckles>
Şöyle kapı da yapayım.
Okey. Aa ben de çok güzel ışık buldum. Sakar bir ışık getiriyorum sana var ya böyle ağzın açık kalacak.
Tamam ben kapıları da yaptım.
Şu dikkat çeker bence ya.
Hop hop. Uy! Bayağı güzel oldu la.
Nasıl?
Vallahi çok güzel oldu.
Bekle bekle. Ben şunu yapamadım ya. Ha yaptım tamamdır.
Dur ben simetri hastası olacağım.
Ben de diyorum niye yapamıyorum.
Bir kapı yeter.
Ben lamba yaptım kanka içeri.
Bak.
Ama bence o kapı koyma ya.
Buraya da koysana.
Oraya bak.
Buraya da koy.
Kapıyı hayır hayır kapı koyma.
Buraya.
Bunu şey yap. Kapı yerine şey yap kanka buraya. Hani bu hayvanlara çiftliği hayır hayır ya da açık kalsın. Aynen açık kalsın.
Aa, bundan diyorsun işte bak bundan diyor.
Yaz ya. Yaz yaz. Açık kalsın bence kanka.
Aa bak.
Sakar gel gel. Kanka sağ tıklasana ışıklara bak bak. Sağ tıkla ışıklara aç lambaları.
Sen bunlara bak, bunlara bak bunlara.
Oo güzel. Hadi o zaman.
He.
Sakar Reis. Video bence güzel oldu. Bu video trendlere çıkar bu video.
Bence de bir de güzel oldu.
Üf.
Neyse gençler bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
bay bay.
Abone olmayı unutmayın ha.
Didn't even get to cross.